Sahibi, fıstık tarlamızın sahibi Ali Bey'den de bu konuyla ilgili görüşünü almak istedik. Ali Bey, fıstık yetiştiriciliği ilgili sıkıntılarımız, isteklerimiz neler varsa içinizden geçen, şu ana kadar ulaştırmayı düşündüğünüz, yetkililere duyurmayı istediğiniz ne varsa bunları sizin dilinizden alıp bütün çiftçilerimiz adına duyurmuş olalım. Öncelikle bir kendinizi tanıtarak başlarsanız.
Teşekkür ederim hocam. Ali Özer, Cevdetiye Kasabası, Yeşiltepe Mahalle Muhtarıyım aynı zamanda. Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyesiyim. Çiftçilerimiz adına düzenlemiş olduğumuz birçok destekleme fıstık üzerine dosyayı oda olarak bakanlığımıza kadar iletmemize rağmen Türkiye genelinde Osmaniye olarak yer fıstığı şeyini almış, sertifikasını almış bir bölgeyiz.
Türkiye üretim yarıdan fazlası sizin elinizde.
Evet, %50'nin üzerinde üretimi bizim elimizde. Maalesef bu hususta devletimizden hiçbir destek görememekteyiz. Artı sertifikalı tohum hususunda Osmaniye olarak tüm çiftçilerimizin talebi, bakanlığımızın bir an önce el atıp sertifikalı tohumu bölgemize getirip daha verimli mahsul elde edilmesi, daha kaliteli meyve alıp vatandaşımıza sunması hususunda devletimizden beklediğimiz en büyük desteklerden biri bu. İkincisi de şu anki içinde bulunduğumuz arazinin dekara maliyeti hesaplarsak bu biraz abes kaçabilir, çok yüksek. Bu hususta da devletimizden bizlere yer fıstığı üzerine hiç ekilmeyen en az olan bir soyaya ummadığımız çok büyük rakamları veriyor. Onun %10'unu en azından yer fıstığına talep olarak verse, destek olarak, umarım çiftçi daha memnun olur, daha artar, daha kaliteli, daha güzel mal, en azından dışarıya bağımlılığımız, dolar bazında dışarıya dövizimiz gitmez, bütün şeyimiz bütçemizde kalma ihtimali de çok yüksek diye düşünüyorum.
Yer fıstığı ekimi daha da artar diyorsunuz. Yağ bitkisi olarak bunu üretebiliriz diyorsunuz.
Tabii yağ bitkisi olarak üretebiliriz, hayvan besisi olarak üretebiliriz. Mesela 2013 yılı kış ayını dile getirelim hocam. Biz dışarıdan buğday sapı Türkiye'ye ithal etmek zorunda kaldık.
İthal etmek durumunda kaldık. Saman ithal etmek durumunda kaldık diyorsunuz.
Evet, ona dahi muhtaç kaldık. Ama biz devletimizden desteği gördüğümüz takdirde en azından ekili alanlarımızı 50-100 değil 500 dönümlere çıkartma şansımız var. Destek görmediğimiz için, sahipsiz olduğumuz için diyelim daha doğrusu. Çiftçi biraz tereddütte.
Ali Bey, sahipsiz değilsiniz. Devletimiz hepimizin sahibidir. Ancak belki sesinizi duyurmakta, derdinizi anlatmakta zorluk çekmiş olabilirsiniz.
Evet, doğrudur.
İnşallah sizin bu serzenişinizle bakanlığımızın yetkilileri, devletimizin yetkilileri sesinizi duydular. Bunlar dışında söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Şu an söyleyeceğimiz şey olarak, yetiştirici olarak bizim taleplerimizin biri hocam, belki programda da bu sözümüz kendilere ulaşırsa daha iyi olur. Ekili arazileri şöyle arkadaşlarımız kamerada bir görüntülerse bölgenin %80'i mısır arazisi olarak görüküyor. Arada tekleme fıstık arazisi görüküyor. Biz bu ekim alanlarını toplu bir şekilde Yer fıstığına ayrı bir bölge ayırıp, mısıra ayrı bir bölge ayırıp, mücadelede olsun, bakımda olsun, üretimde olsun daha kaliteli ürünler elde edeceğimize inanıyorum.
Güzel bir teklif.
Bu da İl Tarım Müdürlüğü olsun, bakanlığımız olsun, Ziraat Odası olsun, bunların çabalarıyla bir araya geleceğini tahmin ediyoruz. Biz devletimizin bize vermiş olduğu her türlü bu kolaylıklara biz daha fazla yaklaşım olarak elimizden geleni yapacağız hocam inşallah.
Ali Bey, özellikle şu son teklifiniz gerçekten de üreticilik açısından önem arz ediyor. Ben size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ürününüz bol bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Bütün çiftçilerimiz için de aynı dilek ve temennimizi iletiyoruz. Size teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Hocam ben hemen size dönmek istiyorum.
Buyurun.
Çiftçimizin söylediği hususlarda sizden bir yorum isteyeceğim. Şimdi fıstık artık Türkiye'de çerezlik bitki olmaktan öteye geçmeli ve adımlar da atılıyor. Endüstri bitkisi olarak, yağ bitkisi olarak kullanılması gerekiyor. Hatta şu anda birçok tahin üreticisi tahin içerisine belli oranda fıstık ezmesi katıyor. Hem lezzetinin güzelleştirildiği, daha güzel olduğu söyleniyor. Hem maliyetinin düştüğü söyleniyor. Besin değerinin arttığı söyleniyor. İçeriğini bilmiyorum ama duyduklarımızı söylüyoruz. Sizler hem çiftçimizin söylediği bu destekler konusunda hem de bunun endüstriyel bir bitki olarak üretilmesi konusunda neler söylersiniz?
Şimdi ben öncelikle çiftçi kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Bizler bilim adamı, bilim insanı ve araştırıcılar olarak işin bir kısmında kalıyoruz. İşimizi yapıyoruz. İşte şöyle şöyledir diyoruz. İşin sadece teknik kısmında kalıyoruz. Ama çiftçi kardeşimiz bizim aslında söylemeye çalıştığımız her şeyi toparladı. Çok güzel bir şekilde dile getirdi. Birinci önerisiyle ilgili söyleyeceğim şeyler var ama öncelikle isterseniz ikinci önerisinden başlayayım. Bence son derece radikal bir değişiklikten bahsetti. O yıllardır Tarım Bakanlığı'nın yapmaya çalıştığı, Tarım Bakanlığı destekli ya da devlet yönlendirmeli belli ürünlerin belli yerlerde bir araya gelmesi çiftçimiz de çok güzel ifade etti. Mücadele konusunda da beni o kısmı ilgilendiriyor. Mücadele konusunda da bu bize kolaylık.